Bize düğün yapın. Bundan mantıksız bir şey olabilir mi ya?
Sana kalsak sen bizim düğünümüzü hiç yapmayacaktın. Neymiş? Altınları geri verinmiş. Düğün yapmazmışız. Nikah da yapmayacaktın ki, seni mi bekleyecektim yani ben?
Yalan mı kızım?
Yalan değil, açıklama yaptım. Sizin tarafınızdan kuzen evime gelip elinde bohçasıyla değil.
O bir kere yalan. O iftirayı ben kabul et.
Bana ya, ben yalan Tamam.
Benim ailemde, benim ailemde o işi yapacak insan asla yok.
Ben yalan mı konuşuyorum?
Bunu kabul
Tamam.
Peki bir gün
etmiyorum.
Özgeciğim, Özgeciğim bu mevzu seni çok üzmüş.
ger çok fena.
Anlıyorum. Hayır, hayır şimdi biraz daha sakin olun şimdi.
Hayır, ben niye yalan konuşayım ki yani?
Yok canım.
Neden yalan konuşayım ki sonra?
Özrü kabahatinden büyük. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Aslını çözeriz. Burada konuşursunuz.
Hayır, nişanda altınları alıp gittiler.
Hı.
Ee, sonra nikah yapıyorlar. Bizim haberimiz yok. Beş sene bekliyorlar. Zaten kavga kavga ediyorlar durmadan.
Yani ama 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 Hayriye, Hayrişim, Hayrişim bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Hadi dedik oturuşsun biraz. E,
Ama bak her genç kızın hayalidir. Sevdiği adamla evlenmek, gelinlik giymek, bir düğün yapmak. Özge, sen de düğünde aslında çok ısrar etmedin.
Efendim?
Belki de çok ısrar etseydin olurdu.
Hayır, çok ısrar ettim. Başta çok ısrar ettim.
Sonra?
Ondan sonra artık ne yapıyorsanız yapın dedim ama ben o düğünü Allah şahit yapacağım.